Evet Gizli Ekürü takipçileri, kısa bir aranın ardından tekrar Antalya programıyla sizlerle beraberiz. E, yolumuz uzun, on koşumuz var. E, ilk koşudan başlayarak birinci altılıya bir giriş yapalım. E, ilk koşumuz dört yaşlı Araplar iki bin metre sentetikte koşulacak bir koşu. Arap atlarına ait. Burada size beş isim önereceğim. Daha sonra bu beş isim e, yeterli olmazsa e, burayı kapamanızı tavsiye edeceğim. Yani küçük ve orta ölçekli kuponları bu beş isim yeterli olur diye düşünüyorum. Fakat e, benim güvendiğim teklerim olduğu için bir kazaya belaya uğramamak adına e, büyük oyuncular e, kapasın. Çünkü e, bayağı bir kilo farkları var. Yani şimdi burada beş isim, altı isim elli kilo. Yukarıdan üç isim, biri altmış bir kilo, biri elli üç buçuk, biri elli bir buçuk. Yani burada e, gidişata da yansır. Yani bu kilo farkları gidişata da yansır. Burada gidişatı çözmek de bir muamma. Kilo farklarından dolayı. Ama ben de elimden geldiği kadar kısaltmaya çalıştım. Bu beş isimden ilki üç numaralı e, takip atım olan Angel of Mountains olacak. E, bu isim ben üç yarıştır takip ediyorum. Son yarışında bir dördüncülük yaptı. E, Sercan Tırpan, Bombacı Mülayim'in torunu Sercan biniyor. İlk sıradan size önermiş olayım. Daha sonra buradaki atlara bakaraktan, yani kalite itibariyle, koştuğu yarışlar, gruplar itibariyle ilk isim zaten göze batıyor. Biri bir numaralı Kıvırcık Mehmet, Mehmet Kayalı. Diğeri de iki numaralı Bay Turbo olacak, Muhammed Mir Bilginli. E, üç bir iki. Bu üç isimden sonra e, plase hanesine ben dokuz numaralı bir önceki yarışına istinaden, kazandığı yarışa istinaden dokuz numaralı bir Aya Bakan yavrusu, Altaha torunu uzunu yapar. <clears throat> dokuz numaralı Önder ve yani Özgünan yavrusu, dededen Turbo Hanlar kızı. Bu at neden böyle performans sergilemiyor? Kafama takılıyor. Bu beş numaralı Semihan diyeceğim size. Yani bomba hanesinden de. E buradaki sıralamamız ne oldu? üç, bir, iki, dokuz ve beş. Ama büyük oyuncular burayı kapamasını tavsiye ediyorum. Geldik ikinci koşuya. Birinci altının ikinci ayağı. Burada maiden bir koşu karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar burada aslında ilk etapta baktığımız zaman ben dört numaralı oğlum Cezmi Can'ı size banko olarak önermeyi düşünüyorum. Derecesi, çalışmaları, e, üzerindeki pilotunun tercihi, e, idmanlarını vermesi e, aslında beni o yöne itmişti. Fakat Buraya baktığım zaman ben burada e, dört tane kayalara ait isim görüyorum. Yani üç tanesi de antrenör ekürisi. E, bunları da geçip Mehmet Kaya beş numara Tuğkan Tay'a binmiş. Yani o yüzden ben burada biraz bir midem bulantı yaptı. O yüzden yani küçük oyuncu, oyunculara, yani küçük oyun kuran dostlara, e, misli oyunculara dört numaralı Cezmican yine alternatif tek olur. E, ilk rakibi beş numaralı Tuğkan Tay. E, daha sonra dokuz numaralı Kızıl Çakra son yarışı banko yazmıştık. Nevzat da bizi üzdü. E, daha sonra ilk defa e, piste çıkacak olan bir Onur Kağan yavrusu Özgün torunu e, Muhammed Mir Bilgin'le bir numaralı e, İlber Kan e, yazalım. Daha sonra da e, sekiz numaralı Karasu Kızı ve on numara Yürekli Sultan'ı da plasa ve sürpriz hanesinden yazıp e, burayı geçebileceğimizi düşünüyorum. Nasıl oldu şimdi ikinci ayağımız dostlar? Oğlum Cezmican e, küçük ve misli oyunculara tek olur. İlk rakip beş numara Tuğkan Tay. E, daha sonra e, dokuz numaralı Kızıl Çakra, bir numaralı İlberk Han, sürpriz ve plasanesinden de sekiz numaralı Karasu Kızı ve on numaralı Yürekli Sultan deyip bu iki aya geçiyoruz. Günün üçüncü koşusunda birinci altılının üçüncü ayağında üç yukarı İngilizler iki bin yüz sentetik şartlı dört bir yarış karşımıza çıkıyor. Şimdi burada bir bankomuz var arkadaşlar. Bu bankomuz bir numaralı Gold Cash olacak. Yani benim Gold Cash'in yanına e, at yazmaya elim varmadı. Neden? Şimdi burada sentetik pist olması itibariyle zaten iki tane at sırıtıyor. Yani biri Gold Cash, biri North Iron. E, fakat yani şimdi Gold Cash'in e, koştuğu isimler baktığımız zaman yani Pico Pico'yu geçiyor. Minigunlarla Mirbeyleri, yani Dragon Plus'lar, H F D F'ler, yani ben bu atın yanına at yazamayacağım. Kimse kusura bakmasın. Yani bunun yanına at yazacak kadar da param yok. E, o nedenle ben bir numaralı Gold Cash'i e, birinci altındaki ilk bankom olarak size önereceğim. E, hem e, gruplar, e, koştuğu isimler hem de yani yarış gidişatı olarak da şimdi ben Gold Cash öne düşer diye tahmin ediyorum. Zaten Nevzat da koştuğu yarışlarda genelde öne düşüyordu. Önde giden olursa da hemen yakın takip edip sıyırıyordu. Burada yani Gold Cash'i kovalayacak ben bir isim de göremiyorum. Belki bir By Porter falan ama yani bu baş edecek isim yok burada bir kere. Yani Gold Cash öne düştüğü zaman e, hele bir hele de yani Mehmet Kaya gibi bir isimle öne düşüp numarayı aldığı zaman ben Yani düzlüğü döndükten sonra bir en az on beş yirmi boy farkla kazanmasını bekliyorum açık konuşmak gerekirse. Yani çok rahat kazanması lazım. Çok rahat kazanması lazım. Gold Cash e, bir aksilik olmazsa, bir kaza bela başına gelmezse Gold, yani Gold Cash, e, Gülerce ekürüsüne ait bu isim en az on beş yirmi boyla bu yarışı kazanması lazım diyorum ve dördüncü koşuya geçiyorum. Burada e, ikinci bankomuz var değerli dostlar. Şartlı üç bir yarış. üç yaşlı İngilizlere ait bin üç yüz metre kum. Şimdi buraya da baktığımız zaman bu yarış e, kum pist, yani sentetik değil. Yani burada tamamen, yani baktığım zaman bu orijine, bu orijinin yanında bir kum orijini ben burada göremedim. Yani Leonard Lady Liz Unaccounted For zaten İzmir'den de tanıdığımız bir isim. Kral Döker. E, yani baktım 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 yani yok, ben Kral Döker'in de yanına at yazamayacağım. Kral Döker Antalya pistinde de yaptığı idmanlarla Antalya'ya alıştığını göstermiş. Zaten kendisini tanıyan birincisi Muhammed Mirbilgin, Kerpeten Muhammed'im aslan parçası biniyor. Ee, sevdiği mesafede bana göre yanına kimseyi yaklaştırmadan geleni sağa gideni sola vurup bu yarışı Muhammed Mirbilgin koparacaktır. Ee, birinci altıdaki ikinci bankum dört numaralı Kral Döker. Şimdi bankolarımızı getirdikten sonra e, iki tane çetrefilli koşumuz var arkadaşlar. Yani burada aslında gözüken isimler var. Yani dört yukarı Araplar bin üç yüz sentetik e, handikap on beş bir yarış karşımıza çıkıyor H iki. E, şimdi burada aslında sentetiği iyi yapan e, aslında bu atların arasında diyeyim e, en iyi yapan dört numaralı Kızıl Vazo. Yani iki sezon önce şahaneler yaratmıştı. Yani Sadık Altay'la gerçek pilotuna dönüyor. E, Kızıl Vazo burada favori çıkmayı hak ediyor. E, fakat ben size burada favori hanesinden e, son yarışı size en ön sırada önerdiğim sekiz numaralı Barın Bey'i e, favori olarak önereceğim. İlker Soyat'ın birebir ilgilendiği e, bu isimde e, ısrar ediyor. E, ben favori hanesinden sekiz numaralı Barın Bey'i önereceğim. Daha sonra dört numaralı Kızıl Vazo. Bu iki isim e, sentetik pistte ön plana e, her ne kadar çıksa da e, altı numaralı Ferfecir e, Kadir Tokaçoğlu idaresinde son yarışında bir üçüncülük yaptı, kıpırdadı. İdmanları iyi. E, rakip o hanesinde yazılır. Ve e, Gökhan Yıldız'la iki adet birinciliği bulunan beş numaralı Pınar Çevi'yi. Yani yarın gözlerden kaçabilir. Ben e, bu ismi de Gökhan Yıldız'la e, ilave edelim derim. E, ve son olarak da size yani çok bomba çıkacak. Yarın belki de sonuncu at çıkabilecek bir isim ama yani ben kendi kuponuma yazacağım için size de dile getirmiş olayım. Yani e, yeri olan, bomba arayan, çok büyük paraya giden arkadaşlara e, önermiş olayım. on bir numaralı Eylül Lizge e, Akşin idaresinde bir kulvar çekmiş bomboş kilosuyla bu ismi kimse kale almayacaktır. Tutarız, aman gideriz, zıplamaya başlar diyeceklerdir ama e, bu Yakup Bey yavrusu e, şöyle düzlüğü döndükten sonra beş altı boy avans alırsa bu bomboş kilosuyla aynaya kadar direnip madrabayı patlatabilir. E, büyük paraya gidenler, kuponda yeri olanlar yazsın derim. Buradaki sıralamamız ne oldu şimdi arkadaşlar? sekiz numaralı Barın Bey favorimiz. E, dört numaralı Kızıl Vazo ilk rakip. E, altı numaralı Ferfecir, Kadirli Ferfecir e, üçüncü ismimiz. beş numaralı Pınar Çeveyi ve son olarak da Eylül Lizge dedik. Birinci altılının son ayağına geldik. Maiden bir koşu yine karşımıza çıkıyor. Ee, şimdi arkadaşlar Maiden'lar zaten yarın sonuca çok büyük tesir edecek. Ben burada size yine ilk sıradan son yarışı kafada önerdiğim Uğur Temur'la sahaya çıkmış olan Urfa Kalesi'ni yine favori olarak önereceğim. Bu sefer Serkan Yıldız binmiş. Yarış gördü. Ben bu isimden bir şeyler bekliyorum. Annesinin hatırına. Şanen Şah kısa mesafelerde ayağına seri bir isimdi. Bize ekmek yedirmişti. Onun hatırına favori hanesinden önerdim. Daha sonra dokuz numaralı Sadık Kızım diyeceğim. Bir Berkcan yavrusu. Ayağına seri isim. Ee, Uyar'la elli bir kilo e, ilk rakibi olur. Daha sonra bir numaralı Afşintay e, Mehmet Kaya tercihiyle bu sefer kendi atlarını tercih etmiş Mehmet. Ramazan Kaya'ya ait bir ismi. Daha sonra da iki numaralı e, Borata ve üç numaralı Küçük Mirza diyerek birinci altılıyı e, sonlandırıyoruz dostlar. Buradaki sıralamamız ne oldu? beş, dokuz, bir, iki ve üç. Birinci altılıyı tamamlayıp e, geçtikten sonra yani umarım birinci altılıda yüzümüz gülecektir. Öyle düşünüyorum ben. Bankolarımız geldiği takdirde. İkinci altılının e, üçüncü ayağına yedinci koşuya geçmiş olduk. Burada e, arkadaşlar son yarışını çok güzel kazanan, rahat kazanan bir üç numaralı Ghost Runner var.
E, Muhammed Meri Bilgin idaresinde fakat yarış kumdu. Şimdi bu sefer sentetik. Fakat ne olursa olsun e, formda bir at. Yani e, sentetik mentetik dinlemeyip yani ben betona koysanız koşarım dercesine bu yarışı kazanabilir. Çünkü formda at. Yani sentetikmiş, kummuş, çimmiş, bilmem neymiş. Yani at formunu bulduysa, bir sıkıntısı, arızası yoksa, sağlıklıysa e, kazanıra gider yani. Onun için favori hanesinden ben yine sizlere önereceğim. Daha sonra ilk rakip olarak kilo düşen, hala meydanında e, elini kolunu sallayarak gezinen, çorbayı toplayan e, yedi numaralı Ayro. Yarın handikap on altıda meydandan çıkabilir. E, Ertuğrul Cankılıç idaresinde bomboş kilosuyla e, son yarışında bir ikincilik yaptı. Yarın ben bu isimden korkuyorum. E, ilk rakip olarak size önereceğim. Daha sonra artı iki e, rakip söyleyeceğim arkadaşlar. Bunlardan ilki e, Mehmet Kayalı. Son yarışını kazanan, iyi isimleri geçen dört numaralı Osomniye ve Sadık Altay idaresinde e, My Girl Liza olacak. E, Kremin Tatar yavrusu. Totosuna aldanmadan yarın yeri olan arkadaşlara My Girl Liza'yı yazmalarını tavsiye ediyorum. Burada toplamda dört isimle e, bu handikap on altı yarışı e, geçmeyi düşünüyorum. Geçeriz diye düşünüyorum. üç numara Ghost Runner favorim. yedi numara Ayro, dört numaralı Osomniye ve beş numaralı My Girl Liza rakiplerimiz olur. sekizinci koşuda bir kısa vade yedi koşu. Burada bir banko önerim olacak size arkadaşlar. Burada ben e, ya bu isimler tabii iyi isimler, yarış kazanmış isimler, e, birbirine yakın isimler olarak gözükse de e, ben İzmir'den de bu isme çok sempatim var. E, gelişine, o ayaklarına atışına, e, Ankara'da çalışmalarını tamamlamış. Yarın Özcan Yıldırım'la start olacak, alacak olan dört numaralı Depperman. Yani Antalya'nın o yayla gibi pistinde e, bu sefer sprintine e, sağa sola kaçınmadan e, önüne arkasına at var mı yok mu demeden Özcan düzlük dönüldükten sonra en dışa alıp sopayı verip bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Bana göre dop, yani Dapperman bu isimlerden bana göre iki gömlek daha üstün bir isim. Bu benim şahsi görüşüm. Yani Yurtbaşı ve e, Brilante e, öne düşerler. Yani yarış ağır tempoda başlasa bile bir yerde mutlaka yani düzlük döndükten sonra sürate binecektir. Yani e, birinde e, Mehmet Kaya var, birinde Velat Demir var. E, bu isimler e, ikisi de e, arkalara yatmayı sevmeyen isimler. E, yani Depperman için çok da zor bir yarış olmayacaktır diyorum ve Depperman'ı size ikinci altılıda banko olarak öneriyorum.
Dokuzuncu koşu biraz ilginç bir koşu bana göre. Ben biraz zorlandım ama yani burada biraz risk aldım. üç isimle geçmeyi düşünüyorum burayı. Artık burada biraz şans yanımızda olsun diyeceğim. Çünkü diğer isim, yani baktığım zaman bu söyleyeceğim üç isime rakip isim ya bulamıyorum. Boşuna da kalkıp at söylemek istemiyorum açıkçası. Onun için e, favori hanesinden kalitesi belli. Üzerinde Tok, Kadir Tokaçoğlu'yla ilerleyen yaşına rağmen canım babamı favori hanesinden size önereceğim. İlk rakibi son kazandığı yarışıyla üç numaralı Dağ Avcısı olur. Daha sonra da aradan gelecek olsa da çalışmalarını beğendiğim altı numaralı Serdar Efe deyip e, son ayağa yelken açıyorum. Kapanışta yine maiden bir koşu karşımıza çıkıyor. Şimdi burada bir alternatif tek size önereceğim arkadaşlar. Yani kupon küçültmek isteyen e, dostlar bunu kullanabilir. Derecesi her şeyi müsait. E, çalışmaları da güzel. İç pistte yirmi yedileri var. Sadık Altay İdaresi'nde bir numaralı Aşık Paşa. Bu isim alternatif tekimiz olur. Kupon küçültmek isteyen, son ayağa gitmek isteyen dostlar e, Aşık Paşa'yı tek yazabilirler. Fakat burada Aşık Paşa'yı tek yazan arkadaşlar kupon bayağı küçüleceği için beşinci ayaktaki şartlı dört yarışa benim üç isimli geçtiğim yere tuttukları isimleri ilave etsinler. Benim ikinci altılıda en korktuğum yer dokuzuncu koşu şartlı dört. Bunu da belirtmiş olayım. Aşık Paşa'nın yanına e, rakip yazmak isteyen dostlara üç numaralı Derebey'i bir Kırıman yavrusu Kadir Tokaçoğlu tercihiyle ilk önerim olur. Daha sonra yine e, koştuğu yarışta size önermiştim. beş numaralı Hayalin Oğlu. Baydanların kendi atı. Baydan kendi biniyor. E, yarın e, bir sürpriz olacaksa Hayalin Oğlu e, yani bu sürprizi gerçekleştirebilir. Daha sonra Plase ve hanesinden de yine koştuğu iki yarışta da ilk iki yarışında yazdığım Mehmet Kaya'nın tercih ettiği dokuz numaralı Aselim ve son olarak da e, bir kulvar e, avantajıyla arıcılara ait bir isim, e, bomboş kilosuyla on bir numaralı Özruba deyip e, bu onuncu koşuyu tamamlayarak ikinci altılıyı da e, sonlandırıyoruz arkadaşlar. Sıralamamız burada. bir numara alternatif tekimiz olur. üç numara Derebeyi, beş numara Hayalinoğlu, dokuz numaralı Aselim ve on bir numaralı Özruba rakipleridir. Hepinize bol şanslar diliyorum. Yazdığınız gibi gelsin arkadaşlar.